Kripto Tugay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Binance TR'den Binance Global'e nasıl para aktaracağız ve Binance TR'de nasıl oturum açacağız, bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar Binance.com'da hesabımızı açılış yaptıktan sonra Binance TR sitesine giriş yapıyoruz. Gördüğünüz üzere giriş yap sekmesine tıkladıktan sonra arkadaşlar karşımızda Binance TR hesabınızda mı oturum açmak istiyorsunuz yoksa Binance.com hesabınızda mı oturum açmak istiyorsunuz? Bunları size soracaktır. Arkadaşlar ben Binance.com hesabına oturum açmak istiyorum ve buna tıkladım. Evet, gördüğünüz üzere ne diyor? Eğer Binance.com hesabınız herhangi bir Binance TR hesabına bağlı değilse oturum açmak için Binance.com'u kullanamazsınız diyor. Bizler daha önce ne yapmıştık arkadaşlar? Hem Binance TR'den hem Binance.com'dan hesabımızı açtık ve bunları birbirine bağlamıştık. Şimdi ise Binance.com'la hesabımızı açacağız. Devam diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğümüz üzere hemen bir Google yani iki faktörlü doğrulamadan bir SMS doğrulaması istiyor. Kodu gönder diyorum. Telefonuma gelen kodu giriş yapacağım şimdi. Evet, telefonuma kod geldi ve şu anda giriş gerçekleştiriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere girişi gerçekleştirdim. Şimdi arkadaşlar biz buradan nasıl para göndereceğiz buna bakalım. Şimdi arkadaşlar Binance TR'den Binance Global'e transfer yapmak oldukça basit ve kolay. Öncelikle biz hangi coin'i transfer edeceğiz bunu öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ben Tether göndermek istiyorum. O zaman ben ne yapacağım? Binance TR'de bir Tether almam gerekiyor. O zaman buradan ben piyasa sekmesine tıklıyorum. Buradan TR ile alabileceğim USDT yani Tether. Bu coin'e tıklıyorum arkadaşlar. Evet, ben buradan ne yapacağım? Binance Global'e para aktaracağım. O zaman ben buradan yeteri kadar bir Tether almam gerekiyor. Ben paramın %25'i kadar Tether almak istiyorum arkadaşlar. Geliyorum buradan USDT al diyorum ve başarılı ekranını görüyorum. Emrim iletildi. Fakat gerçekleşmedi. Neden? Şu anda Tether'in fiyatı yükseldi. Ben iptal ettim emrimi. Tekrardan aktif fiyata tıkladım. Paramın %25'i ile almak istiyorum. Tıkladım ve alımım gerçekleşti. Gördüğünüz üzere 10.29'luk bir Tether alımı gerçekleştim arkadaşlar. Şimdi ben bunu Tether'i Binance TR'den nasıl göndereceğim? Yine cüzdan bölümünden bakiyelere tıklıyorum arkadaşlar. Sol sekmede görüldüğü üzere arkadaşlar Binance'a transfer diyor. Ben buraya geliyorum. Binance'a transfer sekmesine tıklıyorum. Arkadaşlar kendi cüzdanımdan Binance TR cüzdanımdan Binance hesabıma göndereceğim. Ne göndereceğim arkadaşlar? Tether göndereceğim.
Tether göndereceğim. Ne kadarlık bir Tether göndereceğim? Ben tamamını göndermek istiyorum. Daha sonra onaylaya tıklıyorum ve e-posta doğrulamasıyla SMS doğrulaması gerçekleştiriyorum. Hemen e-posta doğrulaması için arkadaşlar kod istiyorum ve mailime gelen kodu giriş yapacağım birazdan. Mailime kod geldi ve girişini gerçekleştirdim. Şimdi bir SMS doğrulaması için SMS gönderdim. Evet, o da geldi arkadaşlar. İkisini de yaptıktan sonra onayla diyorum. Gördüğünüz üzere Binance'a gönderdi arkadaşlar. Daha sonra diğer sekmede Binance hesabımdan cüzdanımı açıyorum. Burada gelen P2B beni ilgilendirmiyor. Anladım diyorum arkadaşlar. Şu anda cüzdanıma bakıyorum. Ana hesabımı açıyorum. Elimde ne var görmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda Tether'lerim gelmiş. Gördüğünüz üzere şu anda portföyümde Tether var. 39 adetti, 49 adeti yükselmiş. Evet arkadaşlar, Binance TR'den Binance Global'e transfer oldukça kolay. Şimdi ise Binance Global'den Binance TR'ye nasıl transfer yapacağız? Buna bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yine ben şöyle en baştan Binance Global ana ekranını açayım. Buradan arkadaşlar sağ üst tarafta bulunan kişi simgesine tıklayıp cüzdan açacağız. Şuradan değil de şuradan cüzdanıma tıklıyorum. Cüzdan özeti diyorum. Cüzdan özeti dedikten sonra burada sağ sol tarafta Binance TR menüsünü göreceksiniz. Tıklayın Binance TR menüsüne. Bu sefer de ne yapıyorum? Binance Global'den Binance TR'ye para gönderiyorum arkadaşlar. Yine geliyorum buraya, ne göndereceğim? Tether. Tıkladım. Ne kadarlık bir Tether göndermek istiyorum ben? Yarısını göndermek istiyorum. Tıkladım yarısına. Onayla diyorum. Bu sefer telefonla doğrulama, e-postayla doğrulama ve Google doğrulama çıktı karşıma. Şimdi bunları sırasıyla gerçekleştirelim arkadaşlar. Telefonla doğrulama için SMS'i istedim. SMS'im geldi, onu giriyorum. E-postayla doğrulama için SMS e-posta doğrulama kodunu istedim arkadaşlar. Şimdi onu bekliyorum. Geldiği zaman onu gireceğim ve daha sonra en sonda Google doğrulamasını yapacağım arkadaşlar. Evet. Google e-posta doğrulama kodum da geldi. Açılmasını bekliyorum. Onu da gireceğim. Evet. Onu da girelim. Şimdi arkadaşlar en son ne kaldı? Google doğrulama. Telefondan Google doğrulama uygulamasını açıyorum ve oradaki bana verilen kodu yazıyorum. Ve gönder diyorum arkadaşlar.
Evet, işlemin gerçekleşmesini bekliyorum. Evet, işlemler gerçekleşiyor şu anda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Binance Global'den de Binance TR'ye paramı aktardım. Bakiyelere tıklıyorum. Gördüğünüz gibi Tether'im gelmiş. Evet arkadaşlar, oldukça basit ve kolay bu işlemler. Binance TR'den Binance Global'e nasıl para aktaracağız? Binance Global'den Binance TR'ye nasıl para aktaracağız? Sizlere bunları anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.